Hello arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir açılışla geldim.
Susur musun? Susur musun?
Bir saniye ben. Arkadaşlar şimdi size ilk defa Roblox'un açılımını göstereceğim.
Havuç, havuç.
Şimdi Google'a giriyorsunuz. Şuraya Aptio yazıyorsunuz. Ya ben zaten yapmıştım da. Buradan Roblox'a tıklıyorsunuz. İndir indir diyorsunuz. Ben zaten in-, indir indir diyorsunuz. Aç diyorsunuz. Bu kadar. Pardon bir dakika. Bunu indirirken arkadaşlar şey açık olması lazım. Ee, şey, e, şey işte anladınız siz. Şu açık olması lazım. Bir dakika.
Yazdım.
Ya şey işte anladınız siz.
Yazdım, yazdım.
Selen bir dur. Arkadaşlar şey açık olması bin, bir dakika. bin nokta bir nokta bir diye bir uygulama V P N açık olması lazım.
Beni, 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 beni.
Açın orayı aktif hale getirin, sonra da Roblox'unuza girin. Çok güzel bir uygulama oluyor bu. Arkadaşlar çok güzel. Bu arada bir şey alamıyorsunuz, onu söyleyeyim. Bir şey alamıyorsunuz.
Burada şey e, yapacağız.
Yani şunu söyleyeyim, bir şey alamazsınız.
Şey burada e, yapacağız.
Ben kendi normal tarihimi gireceğim.
Evde kişi.
iki bin on yedi Nisan yedisi. Doğum tarihi hazır. sekiz yaşındayım, evet. Sallıyoruz arkadaşlar adımızı. Ama biraz uzun yapalım adımızı. Adımızı uzun. Neden olmuyor sallayınca? Bir saniye. Ha, B M yapalım. B M. M V B M B M W B M W V. Nerede W? Arkadaşlar W'yi ben göremedim. Tamam şimdi olmadı o da. Biraz şöyle şey yapalım. Şöyle geç yapalım. Şöyle şunu da sallayalım şöyle. yirmi bir yaşında oldum arkadaşlar. Şimdi adımı da değiştireceğim ama. Bir dakika. Adımı büyük harflerle yazayım.
Bunu koyayım ben.
Tam yirmi harf oldu. Ha, yirmi karakter oldu.
Yazdım da yazdım yani. Ama olmuyor maalesef. Kız yapalım. Bir de şurada deneyeyim. At. Benim iki hesabım vardı arkadaşlar. Birine gireceğim. Hırtayda. Arkadaşlar benim hesabıma gireceğim. kırk bir seksen bir sıfır altı. Ben direkt girdim arkadaşlar. Bu kadar basitti. Giriyorum. Girdim. Tekrar dinle diyorsunuz. Böyle sıkıntılar olabiliyor. Yani geri ana şeye gelip de tekrar dene diyebiliyor arkadaşlar. Onlara bakmayın. Açar ama ben şimdi çıkıp şey yapmam lazım. Girmem lazım geri. Arkadaşlar. Bir saniye çıkıp ben geri girebilsem. Keşke, bir dakika ya. Roblox'a geri döndü.
Bu değil.
Bir saniye arkadaşlar. Ben Arkadaşlar şimdi Brookhaven oynayalım.
Anne şimdi güzel seni.
Brookhaven'ı ben çok seviyorum ya.
Anne şimdi güzel.
Eski hesabımla girdim.
Anne.
Arkadaşlar bu bölümlerin devamını gelmek istiyorsanız maalesef
Şu.
Abtiyo'dan her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Aa aması.
Benim karakterim var bu arada. Burada arkadaşlar karakterim de.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın abimin karakteri çok iyi bir karakter.
Woohoo!
Düşündüğüm kadarıyla beğeneceğinizi biliyorum zaten.
Arkadaşlar Roblox'u lütfen yükleyin.
Güzel.
Çok güzel bir oyun. İçine yeni avatarlar falan gelmiş. Arkadaşlar ben buyum. Benimle oynamak isterseniz adımı şey yapabilirsiniz.
Ama arkadaşlar sakın abimin hesabına girmeyin falan. Onun şifresini de yapmayın.
Her ne?
Tamam mı?
Arkadaşlar eski oyununuzda hesabınız varsa o gel zaten gelecektir size. Ama eski adınızı bir yere yazmadıysanız maalesef gelemeyecektir. Öyle, bay bay.